Ah canım. Çok değiştirmiş sen hapishane kuzum. Gel aga telefonda konuşak.
You okay, kid?
Telefonda konuşuyormuş gibi yap pampa.
I'm sorry about your brother.
Evet.
Uh, me and Francis were never exactly but he was my brother.
Aa. Francis sen kardeşine de Francis'e de. Vay anasını ya.
Poor bastard. He believed in something.
Benden daha inançlı. Ulan Francis bizi öldürmedik mi ya?
Hell of a lot better than me.
Çemdeki yer. Ha.
Fuck, I'm gonna say.
How are you? In here.
Sen nasılsın bu arada? Evet. Harbiden nasıl? Havalar sulardan bahsedelim birazcık.
Goddamn time of my life.
Vay. Adamın şeyi çok güzel ama ya. Saç, saç ve sakal rengi turuncu turuncu böyle. Bende de olsun isterdim de bok gibi durardı herhalde.
Bunch of shit I never did, 'cause I was always a well-behaved family man who occasionally liked to drink, but nothing more.
Dururdu. Ee. Hmm.
Of course.
Heh.
Like us all.
Like us all.
Like us all.
Thing is, I think I should make some changes in my life.
Hmm. Eyvallah. Daha içki içmeyecekmiş. Güzel abi.
Put it down.
İçki kötülüklerin anasıdır kardeşim.
Stop hanging out with the wrong sort.
Evet.
Can you help me do that?
Bunu yapmam için.
It is a final chance at whatever you want.
Ne gibi? Oğlum ne yapacağız lan senin içmemi sağlamak için? Hadi bakalım söyle. Var ya kesin boktan bir iş verecek yine. Kızı kaçırma falan. Peki. O benim ihtiyacım olan şeyi sana anlatacak.
He'll explain what, uh, I need guidance with the The areas where I have strayed furthest from the path.
Eyvallah. Tamam. Tamam. Tamam abiciğim. Tamam.
See ya.
Hadi. Kendine iyi bak kardeşim. Grand Theft Auto. Wanted for Grand Theft Auto. Bu aranan insanların isimlerine dikkat etseydim de bilgisayardan aratırdım. Şimdi aga bir telefonla arayalım. Ya yapma ya. Konuşmayı kaçırdık ya. Özette yazıyor mu acaba? Of, nasıl bir talihsizlik. Arabaya bineceğim derken telefon konuşmasının içine ettik yani. Bu kötü oldu ya. Hiç hoş olmadı çünkü. Abicim bir çekil. Pardon pardon. Pardon polis kardeş. Hop. Oha ama çok polis var lan. Ya abicim ne demişti şimdi bu ya? İnternet kafeye niye gidiyoruz mesela şimdi? Bari en yakınına şey yapalım da. En yakın bu abi. En yakın buysa de geri dönmem gerekiyor. Hoppa! Güzel. Öğrendim bu işleri Niko. De şimdi şu polisleri görünce geriliyorum abi. Yanlış bir hareket yapsam, ateş etsem filan herifler direkt başıma damlayacaklar. Böyle bir çember oluşturacaklar. Kar, kırmızılı mavili biskime de yaramayacak. <laughs> Cidden ya bu oyun bu oyun bitirince özleyeceğim ya. Ama ama kurulumlarında sıkıntı çıkmazsa bir iki tane mod yükleyip ee, geyik yapmaya devam edeceğim açıkçası. İlk sırada da Iron Man modu var. Gördüm ve bayıldım. Böyle müthiş bir şey olamaz yani. Onunla saçmalama yaptıktan sonra sonra başka şeyler yapacağım. Ee, başka bir iki tane güzel mod olursa ama böyle şey değil yani. Çok da skinli mikinli değil de böyle yani geyik taşak yapılabilecek. Bilmiyorum. Belki fazladan bir iki görev ekleyecek filan. Ee, ek paketini oynamayı düşünmüyorum oyunun açıkçası. Olabilirdi ama e, seri çok uzadı. Yani belki gelecek vakitlerde Olabilir. Ama çekenler de var. Onlardan izleyebilirsiniz. Ama diyorsanız ki Berk kardeşinizin şeyi hoşunuza gidiyorsa bu kadar. Efendim ayakkabıları, Niko'nun ayakkabıları. O zaman belki çekeriz aga. Hep de aynı bilgisayarlara oturuyorum ha. Web gir bakalım. İnternet kafeye. Otomobil satış sitesine gir. Araba görüntüle. Pembe renkli Flister. Al bakalım. Tamam. Artık telefon rehberinde kızın numarası. Tamam. Kızı bir arayalım bakalım. Çete kardeş. Eksi bir dolarım gitti görev sonunda. Abi ben ne bok yiyeceğimi anlamadım. Bu görev çok kötü oldu yani. Neyse bir hatun arayalım mı? Saat sekiz ve on iki arasında kızı ara. Bu kızla buluşmak için. Ee, rehber Çete kardeş. Şimdi adam gibi bir konuşalım. Şöyle sürerken kaza yapmayayım da.
I'm, uh, calling about the car.
Evet.
Come to my place on Babbitt Drive. Give up a pound like the sort of man to drive a pink convertible.
Tamam. Aa!
I can't resist the bargain.
Aa! Neler neler diyor. Evine gidelim. Canım benim gel. Seni evde bir karşılayayım güzelce. Herhalde şey dedi. Yani meselenin özünü anlamadım ama yani ee, şeyin Pekin'in bize söyleyeceği şey şu olmuştur. İşte bu hapisteki herifin hatunu matunu filan bir bok yapacağız buna. Şimdi ne yapacağımızı anlarız zaten. Ee, sonra duydum ki araba satıyormuş. Kendi numarasını vermiş mal. Efendim yani direkt ara bunu, bul bunu, sik bunu, öldür bunu diyor. Belki de hiç bunları yapmayıp sadece iyi telkinlerde bulunacağız ki umarım öyledir. Efendim ben daha çok çünkü elimi kanı bulamak istemiyorum dostlarım. Siz de beni anlayın artık. Efendim araba ne güzel, ben şu arabayı çalarım lan. Selam kardeş.
You're the guy who called about the car, the one with the sexy accent.
Araba için arayan benim. Seksi aksanlı. <laughs> Yeah.
You mind if I take a test drive?
Yeah.
Test drive whatever you want. I love riding.
Oo, takım elbisen var diye konuşuyorsun değil mi? Tamam.
My family's from Italia, you know, somewhere in the South.
İtalya. Hadi ya, bilmiyorduk.
Why don't you drive towards the South Coast?
Demek ki ya bağlantıları var işte.
We can enjoy the day.
Eyvallah canım. Şimdi arabaya zarar vermememiz lazım tabii ki. Az önceki motosikletle yaptığım M L G sürüşleri bu sefer hop abicim bir yol verin ya. Bir yol verin. Hah şöyle.
So, you like the car?
Arabayı sevdin mi?
I didn't think a man... Most girls aren't as good with a stick shift as I am.
Evet. Ya abicim benim için renk önemli değil ya.
You got a wife or a girlfriend or something?
Araba şirin yani. Bak şu pembeye bak abicim.
I'm picking this up for a friend.
Hayatında hiç jelibon Haribo yemedin mi?
Yeah? What a gentleman. You don't meet guys like you in the city no more.
Şimdi dur, arabaya vurmayak.
All the good men are gone for bad
Arabaya vurmayak. Hah şöyle. Aferin oğluma bak, kadın araba sürüşü görsün birazcık.
You and him?
Pardon kardeşim.
I've always been the best girl.
<laughs>
Nah, not really.
Aa, arabayı kana buladık.
No, it's just I don't like this tough guy pose.
Arabayı kana buladık. Dur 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 dur.
I oh, you really know how to make me blush.
Dur dur döneceğim. Oha yağmur yağıyor. Ha siktir. Yapma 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 yapma.
Not that I think the paintwork is a real feature on this car.
Dikkatli sür. Pardon. Ay, arabanın gerçek özelliği. Ya! Görev yapamadık mı? Özür dilerim ablacığım. Bir daha yaparım.
All right, test drive's over. Pull up. You're out of control.
Sikerim. Gel bakayım buraya gel.
Sell your car now, shitbird.
Senin ağzına sıçarım lan.
I am not hanging around here.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Pardon. Gracie, ben o arabayı alacağım. O arabayla araba ilanına gideceğim. Oğlum! Sikeceğim, açsana kapıyı orospu çocuğu. Ya öleceksin Niko ya. İki dakika düzgün oyna. Kapı kilitli lan. Oğlum açsana şu kapıyı. Oğlum ne kapıymış arkadaş. Açamıyoruz kapıyı. Öldük lan. Yemin ederim öldük. Bir bok yapmam lazım. Şöyle. Hop. Bir. İki. Kim kaldı? Şu yavşaklar kaldı. Ha öldür. Hoppa. Çok kötü yedik darbeyi. Evet. Her zamanki gibi huylu huyundan vazgeçmez. Ben de bir görevi en az iki defa <laughs> yaparım yani. Ee, şimdi tekrardan tekrardan dene. Hatun'u bir kere aradık da kızı ben alırım. Şimdi. Efendim evine gitmek için bu sefer taksi kullansam. Çünkü aa evi burada lan. Evine geldik direkt. Aga! Dur. Senin şu güzel arabana kurban olurum canım benim.
You're the guy who calls about the car, the one with the sexy ass.
Bak bak markayı sildirmiş, böyle modifiyeler yapmış da Mercedes olduğu gözümden kaçmadı. Şimdi hatunu korkutmamak lazım. Çok hızlı sürmeyeceğim. Ee, böyle süreceğim. Güzel aynen. Şöyle bak.
I'm Gracie, by the way.
O bu arada oyunda selektör yakma seçeneği olsa güzel olacaktı yani.
Why you selling this car?
İstesen de düzgün süremezsin ki bu oyunda.
Let's just say me and the L C P D have had a few disagreements about blood alcohol levels.
Hoppa. Hop.
How's a girl meant to get back to Albany after a big night out in Algonquin if she's not drunk driving?
Hmm. Ne diyorsun ya?
You stay sober.
<clears throat> Sessiz sakin.
Sound like my dad.
Babam gibi konuşuyorsun anyway.
Anyway, clearly have not been to Mason at nine.
<laughs> Hmm.
There's no such thing as sober in that place. No fucking way.
Tamam.
If I stick to booze, it's a miracle.
Of ya, çok çenesi düşükmüş bu ablanın da ya. Bula bula bunu bulduk ya.
I couldn't get in at first, but now that I know Tony, it isn't a problem.
Tamam. Biliyorsun. Tamam. Hop pardon.
You should come down one night.
Tamam, bir ara ineriz seninle akşam dışarıya.
I'll tell everyone you're a big Russian oil guy or an arms dealer.
Rahat ol. Hayır.
We'll get fucked up and they'll love you.
Hiç belli olmaz.
Before you know it, you'll have your own booth, table service, the whole thing.
Hadi bakalım. Oo, beni yeni insanlarla mı tanıştıracaksın? Meseleler var. Çok iyi. Adam kaçırma vakti geldi. Grace'i eve götür.
Shit for brains, how am I gonna sell this?
Pardon. Pardon.
So, you like the car?
Arabayı sevdim.
I'm not after the car.
You fucking retard?
Arabanın peşindeyim aga.
All right, test drive's over. Pull up.
You're out of control. Stop the car now, shitbird.
Sen nasıl durduracaksın gerizekalı? Senin ağzını sıçarım lan. Seni kaçırıyoruz ablacım.
I'm dialing my daddy. He's gonna do another test drive your ass, prick.
Ya senin babanın ya ya. Ki...
Try to call him without the phone.
Hadi bakalım. Ara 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 aga ara. Hadi konuş. Konuş, kaçırıyoruz seni işte. Adam ol.
I'll scratch your fucking eye.
Oha, herif kadın bana saldırıyor.
Hold my fucking balls.
Vay piç. Benim toplarımı sık. Oha kadına bak. Oğlum süremiyorum aracı. Kontrolü kaçırdım. Vallahi bak denize düşeriz, sen de ölürsün ben de ölürüm. Ben ama bayılırım. Sen ölürsün ama.
Stupid car to try to kidnap me.
Oğlum ağzına sıçacağım. Düzgün şey yap.
You ain't going nowhere.
A Oğlum ağzına sıçayım senin. Ara araban sikildi lan. Bak şimdi korkma. Ha.
Calm the fuck down or little Goldie will be eating your brains off the dance floor tomorrow morning.
Hop. Oha çok zor görev lan. Vallahi zor görevmiş. Abicim hatunlarla başa çıkmak çok zor.
I saw you, I knew you were an overcompensator.
Kontrolü kaybediyorum sürekli. Şimdi bak hayvan gibi vuracağız bir yere bak.
Making up for your one-inch punch with fast cars and gardens.
Gerizekalı. Hmm. Beni bir akşam dışarı çıkartacaktın. O siktir gerizekalı.
Fucking likely.
A ağzını sıçacağım senin. Oğlum bak bu araba ters dönerse sikerim belanı.
There ain't no child lock on this thing.
Hadi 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 ha, ha, ha.
Here.
Çıkma lan. Adam al.
I ain't gonna make this easy.
Then I'm not going to either.
Hop. Hop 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 hop. Pek de hızlı gitmeye niyetli değilim aslında ama. Oğlum nereye kaçıracağım bu hatunu?
Wrong girl, asshole.
Yanlış kıza kaçtım.
I am Gracie Ancelotti, and I...
Ben Grace Ancelotti ve ben.
Shut up!
<laughs> Kafaya patlattı bir tane. Helal olsun Niko be. <laughs> Bu kadar lafa ben de dayanamazdım. <laughs> Gerizekalı. Little Jacob kardeşim ne diyorsun? Ne var ne yok Rasta? Benimle striptiz kulübüne gidelim mi? Ya abicim şu anda görevdeyim amına koyayım.
No, thank you. The other girl with me, and, uh, <laughs> I don't think it would be appropriate.
Ee... <laughs> Tamam ararım seni görevden sonra.
Let's speak soon, though, huh?
Gideriz striptiz kulübüne aga. Şimdi hatun.
Calculating.
Vay be demek kızıymış. Gel bakayım buraya şimdi sen. Amına koyayım ya. Aa ara eve götür diyor kızı. Seni eve götürürüm de. Ev nerede? Abi çok komikti ya. Bu görev çok komikti arkadaşlar. Çok bayıldım yani. Şimdi. Hah böyle taşı. Oha araba tertemiz oldu lan.
There he is.
Hmm.
Stevie, dump the car.
Tamam arabayı kaldır.
I'll take this piece of ass.
Hadi bakalım.
The beach better be worth the trouble.
Aynen bayağı problemli bu.
The pa's got some serious cash.
Hmm.
And he pissed off Gerald. That's reason enough for me.
Bir dakika lan biz bu yaşlı piçin kızını mı kaçırdık yoksa?
Well, you better pay quick. I hate to think of the fight she'll put up if you try to cut her fingers off.
Hmm. Evet. Soyadları unutuyorum. Abicim götürmeyin şu aracı ya. Gracefully taken. Tamam ayarladık. Şimdi şurayı da hop silah çekmeyelik. Ee, peki arayalım. Peki kardeşim. Ha.
Gordon has the bitch.
Tamam.
I'm done with her.
Niko, my brother will be a happy man.
Eyvallah.
I'll get things in motion.
Temas halinde olun.
Be in touch.
Eyvallah. Ben bir daha gitmem hapishaneye. Çok sikik bir görevdi abi. Ne güzel o arabayı alacaktım ya. Ben o arabayı boyatırdım istediğim gibi. Of of ya. Hiç anlamıyorum bu mevzuları valla. Of, traktör de çok iyiymiş ama. Abicim bu nasıl bir anlaşmazlık? Kavga edecekler herifler bak. Kavga etmeyin lan! Ha. Adam olun. Dur bir dakika. Şimdi şöyle. Little Jacob. Bir dakika dur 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 dur. Dur dur dur. Hop.
You make me want to be sick.
Rehber. Ee, Little Jacob. İş, dart, içme, yeme. Striptiz kulübü. Gel bakalım.
Hey, Jacob, you want to come to a strip club with me?
Jacob. Hadi bakalım.
Yeah, man. Me asleep, man. Coming back about two o'clock, see?
Sorry, Jacob, I didn't realize what the time was.
Oo, o nasıl lan herif? Saat öğlen iki gibi mi arayalım? Oğlum az önce aradın lan beni. Hayvan herif. Nasıl puanım düştü ya? Sikim senin belanı Little Jacob. Ne yapsak yaranamıyoruz sana ya.
Okay, where to?
Amk. Valla Filbel'e gidiyorum kardeşim. Filbel en iyisi ya. Filbel var ya canım benim. En boktan görevler onda.
Problem.
Aa, bu göreve gelmiştim galiba ya. Bu göreve geldim ben. O Alderney'de yaşayıp ölmek. Bir hatırlayalım bakalım.
Okay, I'll see you later. You take care now.
Yeah, okay. I'll see you later.
Hadi.
Give me a call.
Kim lan bu?
Hey,
Annesi. Hey!
It's not what it looks like.
Göründüğü gibi değil. Tamam, sıkıntı yok aga. Benden bir şey çıkmaz. Ne bok yersen ye.
It's not like that.
Hah.
We talk.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Do us all a favor and keep quiet.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bir sıkıntı yok. Niye bu kadar coştun ya? Ama fil.
I don't mean to take advantage, but maybe I need help one time.
Hmm. Ne gibi yardım abi?
Maybe I can give you a call.
Ha, evet abicim bir.
What do you mean?
Hadi bakalım söyle.
I mean,
Şu herifi bulalım artık ya. Harbiden şu herifi bulalım.
I need to find something out about someone. Maybe you can help.
Evet, evet.
Are you fucking blackmailing me?
No! I'm asking for a favor.
Hayır, alakası yok be aga. Ne abi, herif paranoyak olmuş anasını satayım.
Why do you think I put my neck on the line for you? Because I need help with something.
<laughs> Sakin ol aga. Niko'dan bir şey çıkmaz, yamuk çıkmaz.
You know, since you don't look like you're full of crap, how could I say no?
Evet. <laughs> Harbiden şu gözlere gel ya. Ve bu gözlere nasıl hayır diyebilirsin ki?
Enough with the chit-chat.
Söyle bakalım aga.
Come on, let's go.
Hadi. Ah, yardımcı ol bize Filbel. Anlat artık bize.
We're heading back up to that old house off Beaverhead Avenue in West Dyke.
Tamam. Ne bakacağız orada? Gel abi. Senin bu aracın da çok güzel ya. Binek şöyle. Oh, rahat rahat.
It's about time to pick up that H that my nephew's been sitting on.
Bıraktı bizim malzeme. Tamam.
It's just been sitting there?
Hmm.
Yeah, call it a cooling off period.
We took it, but we don't know who was using it beforehand.
Pardon. Heh, kapı da açılıyordu ya.
So you just left it with Frankie?
Frankie.
Yeah, we put it in an isolated place.
Evet.
Hopefully any attention it was getting would be noticed.
Umarım.
Frankie's one guy, he could disappear real easy if the feds show.
Umarım.
Plus, he's a smart kid.
Tamam.
He's related to my ex-wife, and she was smart enough to ruin my life with one lawsuit.
Güzel. Pardon.
So it's been long enough. You think we're going to be okay to pick it up?
Nasıl yapsak? Şuradan dönelim.
No trouble?
Güzel. Bu yoldan böyle dönmek en mantıklısı olacak.
I don't ever assume something's gonna go down without any trouble.
Şöyle.
That's what keeps me alive and out of the pen.
Efendim.
We'll see what we get.
Ne gidelim ne de canı çalınacak. O zaman çıktığım zaman göreceğiz.
As long as we don't see any helicopters, vans, suspicious gardeners talking to beer pieces, if none of that's going on, then we're okay.
Heyecan gibi helikopter, minibüs, kulakla konuşan adamlar, şüpheli bir bahçıvan. Şüpheli bir bahçıvan ne abi? Bahçıvan mı kalmış bu şehirde abi? Bahçe mi var?
You fucking laugh.
Bahçe varsa bahçıvan da vardır. Bahçe yoksa bahçıvan da yoktur abi. Ben bahçe görmüyorum.
That's gonna make it easier for the feds to trail us.
Hep bildiğim betonu yığmışsınız aga. Bir Central Park var merkezdeki. İşte atar yapma lan. Ben böyle götlüklere gelemiyorum işte. Burası da Panayır yuvasına gelmiş. Vay, çok güzel. Ee, hop. Pardon.
Seeing people clipped if they didn't do nothing.
<laughs> Kötü öldü herif. Ya da çocuk. Kadın mıydı lan? On bir dakika. Hızlı git. Hızlı git. Hızlı git. Aferin.
You trying to attract attention?
Hop. Bu iyi oldu. Araba biraz boktan gidiyor. Tekerlek kalmadı ki abicim. Yamuldu araç. Harbiden yamuldu. Bu arabayla kaçmayı düşünmüyorsun değil mi Niko? Tekerlek bildiğin çalışmıyor.
Easy there.
Önümüzde ceset mi vardı? Yoktu. Abi araba dönmüyor. Ben sikeceğim. Toprak arazine sokayım ya. Araba var ya hurdaya döndü. İki saniye hurdaya döndü ya. Bu nasıl bir dayanıklılık abi? Hyundai arabalarda bu kadar boktan olur ancak. Ay, en azından en azından patikanın da sonuna geldik. Buradaki meselemiz oldukça sıkıntılı geçeceğe benziyor. Adamlar ağzımıza sıçacaklar. Benim yine mermim yok tabii ki. Herifi de iyi öldürmüştüm ya o Kore restoranın Koreli'yi.
There you are.
İşte buradayız kardeşim. Gel. Gel.
Frankie, you been keeping your eyes open out here?
Heh.
You see?
O, oğlum araba geldi arkamızdan lan, duymuyor musun?
I ain't seen a soul, boss. It's a ghost.
Abi aramızdan araba geldi arkamızdan. Duymadınız mı sesi? Şimdi var ya bir açacağız burayı. Ta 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 tat diye tarayacaklar bizi. İçeride pusuyu kurmuşlar. Bak şimdi bak. Sekse gel. Seks! Olmadı bir şey. Bir daha bağırıyoruz.
I got the feds loaded into two cars.
Seks! İki arabanın birine malzeme yükledin. E.
I don't know, this don't feel right.
Uh-oh. Uh-oh. Polis kardeş.
Shit, Frankie.
Abi yeni mi fark ettiniz ya? Siz var slowpoke musunuz nesiniz abi? Of, federaller ağzımıza sıçacak. Kaç yıldız olacak lan bu görev?
Get in that car.
Bu araçlar hiç iyi değil abi. Abi gel. Abi gel. Abi gel. Amına koyayım, çıkart aracı. Sikeceğim senin polisini. Beli takip et. Dikkat et yakalanmasın. Ağzını... Oğlum yüz elli yıldız yapacağız bu oyunda ya. Of.
Deal with the feds, Niko.
Oğlum hem sürüyorum hem ateş ediyorum. Hoppa pardon. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aa, ağzınıza sıçtırtmayın.
Are you fucking blind?
Kaldık. Kaldık ya. Ya aa!
These cars. I thought Phil was just paranoid.
Abi bu ne amına koyayım. Öldü herif ya. Herif öldü. Herif yakalayacaklar ya. Yapmayın abi ya. Abi fili yakaladılar. Araç durdu ya. Araç durdu.
Shut up!
Yakalayacağım ben onu. O federaller her yerde.
These feds are all over.
Biz de.
Sorry, man.
Kardeşim burası Liberty City merkez.
I only got married the other day.
Ayık olsun herkes.
You want to see a picture?
Bakayım.
I don't want to see a fucking picture.
Hmm. Ya yakalayamazsınız aga.
I'm trying to get us out of this situation.
Ne bu?
Maybe then you could spend time with your wife instead of some jailhouse bitch.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi herifler nasıl kovalıyor? Azimli ya. Adamlar azimli.
Get close to them.
Hoppa böyle bir. Bir iki ölüm saçalım şöyle. Öldünüz mü lan? Oğlum herifler hala ölmedi. Oğlum helal olsun. <laughs> Bir taksiyi daha hallettik. Güzel. Kaç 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 piç. Kaç piç. Oğlum herifler harbiden kaçacak herif. Harbiden kaçacak herif. Helal olsun. Çok iyi. Kaç. Ya göt evladı kaçsana ya. Bu kadar zor mu abicim? Hızlı sürsene şunu. Ya piç ya.
Damn feds!
Lanet olsun federaller. Sizin o koca götünüzü ne yapayım <laughs> şimdi yani? Abicim gerildim burada ya. On... Ne polismiş arkadaş, sabah akşam kovalıyorlar orospular ya. Gel bak gel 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 gel. Ya siktim belanı gel. Hoppa. Ohoy! Otobüs. Yardıma koştu son anda. Güzel güzel kaçacağız bu sefer. Oğlum üç yıldız mı olduk amına koyayım ya. Bu, bunun on beş yıldıza kadar yolu var anasını satayım. Bizim bu mal kaçacak değil gerizekalı, solunda polis var. Niye soldan gidiyorsun mal evladı? Malın önde giden herif ya. Abi sen nasıl bir gerizekalısın ya?
Get me close to the boss and I'll take care of
Abi federalleri indireceğim. Aa. Abi sikeceğim.
Put your foot down.
Siktiler.
Catch up to him.
Abi ke ketçap diyorsun da. Ha sen siktir git. Amına koyayım. Araba da boku yedi ya. Araba boku yedi harbiden yanacak. Ya oğlum bu ne kadar... Oğlum bel arıyor. Ne diyorsun? Ben... Onlar her yerdeler. Ay arabalar bize ayak koyalı. Biraz yaya yürüyeceğiz. Ben durduğumda arkamı park edin. Oğlum araba var lan arkanda. Oğlum bu var ya böyle park edersen. Oha herif. He... Vay bunların hepsi planlı arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Güzel güzel. Güzel abi. Arabalar bize ayak bağı olmuyor da. Neyse. Hemen abi. Hadi malzemeler kapımı bana yardım edin. İşimize yarayabilecek minibüs. Oğlum ne ara ayarladın lan? Helal olsun be. Domozlar. Hadi abi. Hop. Siktim belanızı gel. Pardon. Pardon. Çok dikkat çekiyoruz. Oğlum üç yıldız hadi. Önüne geleni ez geç.
Hadi bay bay. Tamam, bunlar öldü. Bunlar da ölür.
Close, Niko.
Sabitlen. Çok iyi. Uh-oh. Öldür öldür. Çok iyi. Oğlum üç yıldızdan yukarı çıkmıyoruz lan. Nereye kaçıyorsun lan? Vay piç. Herifler ölmek bilmeyecek şimdi. Oğlum bir bozuk ama olsa ağzınıza sıçmıştım da. Yok işte.
Come on, Niko. Chop fucking chop.
Çok güzel. Hadi firar aracına git ve polislerden kurtul. Ayarladığım minibüs bu muydu aga? Bu değilmiş. Hadi abi koştur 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 koştur. Ablacım sen burada ne arıyorsun? Sen bir git. Bir keyfine bak.
The van. We gotta get to a safe house.
Tamam hadi abicim bin şuna.
Cop.
Abi bin. Çop çopunu sikeyim senin. Ya abi ne çop çopu ya. Hala çop çop diyorlar ya. Oha çok yukarı çıktı lan. Oğlum yakalayamayacağım ben bunu. Sıçtık. Bin şuna. Bin şuna aga. Bin. Binin şuna. Binsene şuna. Mal evladı ya.
Cops ain't flipping me if I'm caught.
Şimdi üç yıldızdan nasıl kaçacağız ya? Of. Spreyci var. Spreyci var. Anam sikim. Siktir gidin. Kapıyı açmayın. Oğlum sıkıştırmayın. İstemiyorum. Abicim bana yol açın. Bir şey yapın. Ya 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 gerildim. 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 Zıplıyorum şu anda yerimde. Dur polislerden çok sakin kaçıyorum ya. Yani ben gerildim de Niko of abicim bildiğin arkamızda iz bırakmamamız gerekiyor.
Lucky that you did.
Abicim gir şu bagaja.
Phil, seen him.
Sikeceğim belanı.
I've been telling Niko I gotta lost my mind.
Ah abi. Abi gir şuna. Gir şuna yemin ederim gir.
Mind on the job.
Abi gir şuna temizlet şunu yalvarırım.
You got a wife, you got a ma.
Hadi. Of uğraşamam şimdi kaçmaktan abi. Helikopter helikopter anlamam ben.
Lives either.
Oh mis gibi gıcır gıcır. Oh be bu temiz oldu.
I don't think I can take much more of this.
İyi kurtardık bu görevi de. Oha çok gıcır gıcır oldu harbiden. Şimdi bu elemanları kaçırdığımıza göre.
Take a bullet or a stint in the pen.
İyi malları aldığımıza göre.
All right, guys.
Ne federallermiş arkadaş, iyi kovaladılar yani.
Niko, you done good for me.
Senin için iyi yaptım tabi.
There's been some fucked up shit
Onlar blok attı, sen bunu engelledin.
cool. You're a good earner.
Lan.
I got respect for you.
Lan saygın olacak tabi ya. Hep hep götünüzü kurtarıyorum ya.
Before you start talking like this, shall we?
Aynen.
Way above the speed limit.
This ain't over until we got the H in the safe place.
Ha. Tamam.
Damn right.
Hadi hadi. Aynen. Konuşmayın dedi Niko, çok da doğru dedi yani. Adam olsunlar biraz abi. Götü sağlam olalım, ondan sonra çayımızı kahvemizi içeriz. Birazcık öncelikler belirlenmesi lazım yani bu noktalarda. Da nerede bu ev ya? Uzaktaymış arkadaş. Zaten araç dönmekte zorluk çekiyor. Bakar mısınız abi? Bakar mısınız şuna yani? Adam kendi kendine drift makinesi yani. Hiç lüzumsuz bir drift makinesi. Hiç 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 sebepsiz yani. Hop. Gel kardeşim. Pardon. Pardon. Hop. Çok iyi. Müthiş. Çok iyi oldu bu. Tamam. Aa, aynı yerdeyiz lan. Neyse.
Tamam. Abi Filber, hep seninle bir araç alıyoruz. Ve o aldığımız araçla ondan sonra boku yiyoruz ya. yüz elli kişiyle kapışıyoruz artık. Yeter ya. Yeter cidden. Bu sefer de balaydı kimse ateş etmedi. Ateş etseydi iki saniyede ölürdüm herhalde. İnsanlar bana ateş etseydi. Neyse bir dakika. Şöyle dön. Kardeşim. Aferin.
Nice driving, Niko. We're gonna be able to shift this H for a lot of money.
Eyvallah.
Might just keep the Pegorino family's head above water.
Tamam.
See you around.
Haydi. Haydi abi haydi. Çok konuşma. Çok konuşma abicim.